Gönül dağı,
<laughs>
gönül dağı, gönül dağı, gönül dağı.
Yemin ediyorum artık gönlümü dağladınız. Hatta yaptığım yüz seksen tane video için izlediğim zebilyon tane dizi yüzünden kendimi dağlara vurdum da yok. Kimsenin umrunda değil. Instagram'a giriyorum Gönül Dağı, YouTube'a giriyorum Gönül Dağı. Cidden şaka demiyorum, artık olay isteği geçti, evrenin mesajına döndü. Farkında olmadan
Bir dakika şimdi öncelikle Gönül Dağı ne ona bakalım. Gönül Dağı. Televizyon dizisi. T R T bir'de yayınlanan aile ve aşk türündeki Türk televizyon dizisi. Köprü Film Yapımı dizinin yapımcılığını Ferhat Esiz'in yaparken ilk bölüm on yedi Ekim iki bin yirmide yayınlandı. Dizinin başrolünde ben... iki bin yirmi Ekim'de mi yayınlandı? Oğlum bayağı olmuş. Ben niye hiç bilmiyorum ki. Ben televizyon izlemiyorum ya. Çok kötü değil ama işte bilmiyorum bakalım.
bir baktım ki
Bir, bir çok şükür kısmı var ama o insanlar istedi diye mi yazmış yoksa iyi bir dizim var onu.
telefonumun arka planı bile aynı Gönül Dağı. Ama bu kadar istekten sonra bilhassa gıcığına bu diziyle ilgili video yapmadığımı düşünenler bile vardı aranızda. Sanki ben size asansör, asansör, pour le chafaud diye Fransız sanat filmi verdim de Gönül Dağı vermedim. Bu dizi on beş bölüm yayınlanırken ben de gündemde ne varsa onu verdim. Demek ki neymiş? O zaman bu zamanmış. Gönül Dağı. Diziyi hiç anlatmadan önce tebrik etmek istiyorum. Bilinçli aileler yanlarında çocukları varken kumandanın tuşlarına mayın tarlasında geziyor gibi basıyorken ailecek izlenebilecek bir dizi yaptıkları için tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik
Tamam arkadaşlar evet bir dakika. S, S. Tamam pıt pıt diyor da yapabileceğim bir şey yok yani. Yaptım şu an. Kabloyu da taktım çıkardım.
Şeyi dene istiyorsan yayına direkt mikrofonu vermeyi dene, mikser çıkışını.
Nasıl yapacağım lan onu?
O ses bizden mi geldi pıt sesi?
Yok Mert yaptı.
Ha.
<laughs> Mikrofondan ses geliyor. Pıt.
Pıt.
Bir ara bir kere daha olmuştu Tuğkan'ın mikrofonunda bu ya.
Ya ben az önce diyorum ya, yayından iki dakika önce şu standı değiştirdim. Orada böyle bir sıçmış olabilirim ama takılın ya.
X L R'ın şeyine bir daha tık- çıkarıp
ederim.
Evet bu arada o direkt X L R'la alakalı abi.
tak istiyorsan.
Benim
Evet.
İşte nasıl yani X L R'la alakalı dediğin?
de diyordu full. O kablonla yani.
Mikrofonun mikrofonun başındakini mi çıkardın, P C'dekini mi çıkardın?
Evet. Yok mikrofondakini çıkardım.
P şey mikserdekini de bir kurcala istiyorsan.
Ben kablo değiştirdim mesela direkt sesim değişti.
Evet evet mikro o kablo çok önemli ya zaten.
Bunu da taktım çıkardım.
Baba pıt oldu gördün mü? Çak takıp çıkarınca.
Evet bak pıt geldi.
Tamam pıt geldi de şu an düzeldi mi acaba? Önemli onu.
Bir refresh daha at şeye
Oo,
Ne oldu?
Voicemeeter'a.
akıyor şu an ha.
Şu an
Zaten şöyle
Oo, o zaman o, o...
tertemiz ha.
sürekli olmuyor ki.
Ses değişti ha.
İşte arkadaşlar yani tak çıkar yapınca her şey harika oluyor. Türk mantığı. Tamam böyle bir kalsın bakalım.
Tebrik ederim. Uzun zamandır etmiyorum ya, oturmadı ağzıma. Dizide argo, şiddet, mafya, numuz, racon, haset, töre, <laughs> tecavüz, kapı dinleme, intikam, sevkiyat, teslimat, mal hiçbiri yok. Öyle dizi mi olur? Masaldır o. Derseniz ha işte o kıvamda. Yazar Mustafa Çiftçi'nin hikayelerinden uyarlanan, zaten izlerken de kitap okuyormuş tadı veren, Türkiye'de son zamanlarda yapılmış en ponçik, en sıcak yerli dizi. Ve demin sayarken parmaklarımın yetmediği tüm o klişeler olmadan da reyting, teslimat, mal, hiç dizide argo, şiddet, mafya, numuz, racon, haset, töre, tecavüz, kapı dinleme, intikam, sevkiyat, teslimat, mal hiçbiri yok. Öyle dizi mi olur? Masaldır o. Derseniz ha işte o kıvamda. Yazar Mustafa Çiftçi'nin hikayelerinden uyarlanan, zaten izlerken de kitap okuyormuş tadı veren, Türkiye'de son zamanlarda yapılmış en ponçik, en sıcak yerli dizi.
Ay.
Ve demin sayarken parmaklarımın yetmediği tüm o klişeler olmadan da reyting olabileceğinin göstergesi. Çünkü dizi yayınlandığı günden beri reytinglerde bir numara.
Oo.
Hakikaten biz bu videoyu daha önce niye yapmadık ki? Dizi Gederli beldesinde geçiyor. Peki Gederli nerede? Niğde'de. Dizi nerede çekiliyor? Eskişehir'de. Plaka? Yozgatlı Pava. Takılma o kısma, sonuçta hepsi Anadolu mu? Dizi üç amcaoğlunun yani üç kuzenin hikayesini anlatıyor. Çocukluk zamanlarında ufak tefek mucitlikler yapan bu üçlü büyüdüklerinde de icatlar yapmaya devam ediyorlar ve farklı bir kanat yapısıyla
Ana ne güzel lan konusu.
bir uçak geliştiriyorlar. Ama tam uçakta son aşamaya geldiklerinde proje duruyor. Yok bu sefer benzin bittiğinden değil. Çok fazla kanat, uçak falan deyip tekneye girersen memlekette reyting bitiyor. O yüzden de araya ürün yerleştirme gibi aşk giriyor. Dizide bu buna, bu buna, bu buna, bu da buna aşık. E tabi şimdi yerli Katniss Everdeen'le aşklı koyunlarını baştan çekecek halimiz yok. Bizde en fazla aşklı koyunları. Ama neyse ki dizi bu aşkı da en masum, en şapşikli haliyle aktarıyor. Ha, demek ki dizinin
Oğlum kız harbiden benziyor bu arada ya.
Bir şey diyeceğim, orada Kate Winslet mı dedi?
sonunda yine düğün var. E tamam zaten
Öyle mi dedi? Duymadım.
Hayır, Katniss Everdeen dedi. Şey, Aşk Oyunları kızı.
Katniss Everdeen var ya şey karakterin adı.
o bizde
Harbiden benziyormuş yani.
de haliyle aktarıyor.
Allah Allah.
Ha, demek ki dizinin sonunda yine düğün var. E tamam zaten o bizde dizinin sonunda çıkan yazılar gibi. O kesin var da bu dizinin her bölümünde düğün var. Çünkü işleri o. Kuzenler para kazanıp uçağa yeni bir motor alabilmek için daha fazla düğünde çalışıyorlar ve birinde de bir gelini balonla uçuruyorlar ama indiremiyorlar.
Bunu daha önce yurt dışında gerçekten yapan olmuştu. Ama sonucu itibariyle bana daha çok bunu hatırlattı.
Düğün törenleri hatırda kalsın istediler, unutulmaz oldu.
Ya bu çok iyiydi ya.
Diğer olarak tıbben ve şey olarak makine mühendisleri olsun, elektrik şey olsun.
Allah'ım ya.
Yani bunun kopması imkansız. Bu dört ton çekiyor. Ya biz buna kader diyoruz. Bizim kaderimizde bu yaşanacaktı. Allah'tan da kazasız belasız atlattık.
İşte
<laughs> Dayı altı metreden düşmüşler.
dizinin sıcaklığı ve samimiyeti de buradan geliyor. Çünkü komedisi memleketimin özündeki kadar.
Ama unutmayın tıbben.
Bir de o eskilerin samimiyetini vermek için dizide herkesin cep telefonu var ama kimse telefonla konuşmuyor. Buluşacaklarsa da bekleyip gelen olmazsa gidiyorlar. Yani kulağa çok garip gelse de şu an diziye eskinin samimiyetini veren unsurlardan biri de sanırım bu. Neyse dizide bu uçan gelin olayından sonra sosyal medyada meşhur olan kuzenler daha fazla düğün yapıyor. Tam para kazanıp uçağı uçuracaklar, hop araya yine bir aşk giriyor. Başrolümüzün çocukluk aşkı yıllar sonra jeoloji mühendisi olarak kasabaya geri dönünce her bölüm iki vida sıkıyorlar, sonra kendileri gevşiyorlar.
Motor işini zaten hallederiz. Dileğe fokuslanmamız lazım.
Bu arada jeoloji mühendisi olan kızın bu kasabaya gelmesinin sebebi de diziye de adını veren Gönül Dağı'ndan sürekli taşlar düşmesi. Mühendis kızımız da ekibiyle birlikte o taşları inceliyor. Yerli dizi ve okuyup mühendis olan kendi parasını kazanan kadın. Tamam, kulağa çok yerli bir dizi gibi gelmiyor ama taşları incelemesi gayet yerli.
İnsanla kainat arasında bir bağ vardır. İnsanın gökyüzündeki bir yıldızla da.
Erzurum.
Zengin bir ağa gerdekten kovduğu eski karısıyla takılırken günlerce gerdek odasından çıkmayan yeni karısını gördükten sonra ne de iyi geldi değil mi? Neyse bak onu dedim de aklıma ne geldi. Son zamanlarda Clubhouse diye bir uygulamadan çokça konuşuluyor ya. Ben de çok etkin olmasam da varım orada.
Ya!
Geçenlerde bir baktım dizileri konuşuyorlar. Engin Akyürek hayranı bir kadın dedi ki yurt dışında bir uçaktan aynı anda bir kapıdan Brad Pitt bir kapıdan Engin Akyürek insin. Kadınlar Brad Pitt'i bırakıp Engin Akyürek'e koşarlar dedi.
Hı.
Allah'ıma Brad Pitt'e koşarım.
<laughs>
<laughs> Yatarım oraya.
Oh, bir an sessizlik iyi oldu. Neyse yani buna yorum yapmayacağım. Uçağın nereye indiğine göre değişir. Ben sadece kimin olduğu fark etmez. Birine koşma ihtiyacını eleştirebilirim burada. O gerçekliği tartışmaya açık uçak hayalinden hariç söyleyen kişinin hayranlığı bana şunu hatırlattı. Bir kesim var ki dizilerde ne anlatıldığına değil sadece kimin oynadığına bakıyor. Ama neyse ki başrolünün kadınları koşturabilitesiyle değil samimiyetini konuşturabilmesiyle kendini izlettiren diziler de var
İyi bayağı övmüş ha. Ben yani Murat Soner övdüyse dizi güzeldir diye düşünüyorum artık. Çünkü hani direkt gömdüğü için Bir bakacağım diziye. İnternette var mıdır bu dizi?
Ülkemizde. Neyse ne diyorduk? Heh, sonunda bir yerli dizimizde okuyup mühendis olan bir kadın. Hayret, kır dizin evinde otur diyen adam yok mu? Tamam o da var ama olsun. Sonuçta kız dizlerini değil taşları kırıyor.
Yok oğlum manyak mısın lan? Dizi inceleme YouTube kanalı açıp da parayla dizi övme işi yapılır mı oğlum? Manyak mısın zaman?
E peki koca iki buçuk
Yani bir yapar, iki yapar, üçüncü artık izlenmemeye başlar öyle birisi.
Ya e, öyle ö, evet, öyle bir topa zaten girmez.
Onu bir ara yemek kanalları yapıyordu. Hepsi patladı bu arada.
O karakterde bir insan olduğunu düşünmüyorum Murat Soner'in bu arada.
Çünkü izleyici ona değer verip izlediği zaman patlıyor.
Tabii ki de. Kendini bitirir yani. Bir de ne alacak abi bu adam bu işi yapmaya devam ettikçe zaten parasını kazanacak. Kalkıp da bir diziyi övmek için para almasına gerek yok yani.
saat taşla ve aşkla mı geçiyor? E tabi ne yapsınlar? Çoğu şey diğer dizilerdeki gibi olmasa da süresi aynı olunca
Abi bu konu niye düzeltilmiyor ya? Hala ve hala bunun bir yasası falan mı var oğlum? Cahilim bu konuda yani.
<laughs> Yasa varmış değil mi?
Bir yasa falan mı var? Mesela şu an ben bir Türk dizisi yapmak istesem, böyle bir şeye kalkışsam, ben oluşturacağım dizinin kırk dakika olmasını istiyorum dediğin zaman engelleniyor mu bu?
En az on saniye bakacaklar.
Yasak mı?
Abi kanallar istemez ki öyle bir şey.
Ya niye istemiyorlar ya? Ya bu ta-
Abi reklam gelirleri var.
O biraz
tamam bu
Para verecek.
yapımcıya bağlı.
bu kanalda mı bitiyor onu soruyorum. Yani bu kanalda biten bir şey mi acaba yoksa farklı bir mevzum var?
Bence kanalla alakalıdır ya.
Ya şöyle mesela biz daha önce çalıştığımız için biliyorum. Ee, o şeye bağlı oluyor yapımcıdan ziyade kanala bağlı oluyor bir tık da.
Abi
Çünkü biz T V sekiz buçuğa iş yaparken mesela bizim program kesintisizdi. Çünkü zaten kırk beş dakikalık bir programdı. Adam onu bölünce şeyi kaçıyordu. Ama dizileri, filmleri iki saat yapıyorlar ya. yirmi yirmi beş dakikada bir yarım saatte bir dayıyor reklamı.
ne bileyim abi kırk beş dakikalık ya da bir saatlik bir dizi yapacaksın. Başına reklam, ortaya bir tane reklam aralığı, sonuna bir reklam, bitti gitti aman abi.
Yo, şey de yapabilirsin, aşağıda kayan reklamlar var ya.
Aa börü var diyorlar, doğru, börü vardı. Ne kadardı onun
Nasıl böyle
Börü,
bir börünün bir süresi ne kadardı bir bölümü?
vardı? Ha. Kısaydı diye biliyorum ben ya.
Börü önce internet dizisi değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Öyle miydi lan? Ben de televizyondan o kadar uzağım ki.
Kırk beş elli dakika falan olması lazım.
Börü sanki daha sonra mı televizyona geçmişti ya?
E, Star T V diyor ilk. İlk Star T V'de başlamış evet. Peki Star'da bir saat mi yayınlanıyordu?
Bir de onların bence reklamların falan yasal bir düzenlemesi vardır ya. Ya en
Vardır herhalde.
Süre olarak mı?
fazla şu kadar, en az şu kadar.
Tabii tabii var onlar.
Kardeş payı yaptı onu diyorlar. Tutunamayanlar var diyorlar.
Ya bir de abi kanal şuna da bakıyor. Ee, ne kadar kısa olursa içerik için o kadar tekrara düşüyor adam.
Ya işte tamam, İç, içerik bulamadığı için sürekli bir şeyle doldurmak zorunda hissediyor ve mahkum ediyor yani aslında iki buçuk saat bir, iki saat iki buçuk saat bir dizi bölümünün olması için.
Her tekrar için de bedel ödeniyor yani. Evet.
Çok saçma ya.
Değişiyor yavaş yavaş ya.
Yani tamam anlıyoruz, süreler uzun, kanallar öyle istiyor. Ama bize verilen
Ah, <laughs> amına koyayım. Bu kadar da seri cevap.
Bir izleyip bir görseymişiz.
Keşke izleseymişiz.
şeyin tam olarak ne olduğunu anlatabilmek için şimdi bir şey deneyeceğim. Hazır mıyız? Bu da Gönül Dağı'na denk geldi, ne yapalım? Hani bu bakışmaların altına hüzünlü ya da gerilimli bir müzik koyuyorlar ya. Onu kaldırdığımızda o sahnelerin neye dönüştüğünü izleyeceğiz şimdi.
<laughs> Çok iyi olmuş lan burası videoda.
Neyse, dediğim gibi bu bir dizinin değil, kitaptan dizi uyarlayıp kitaptan uzun dizi yapmak zorunda bırakan dizi sektörünün eseri. Yani özetle Gönül Dağı'nı izlerken ne hissettiğimi şöyle anlatayım. Anadolu'da bir köyde üzerinde kestane pişirilen bir sobanın sıcaklığı diyecektim de kestane kırk lira olmuş ya. Neyse işte öyle bir ortamın sıcaklığını hissettim. Tablet ve telefonla değil, birbiriyle oynayan çocukları görünce kendi çocukluğumu hatırladım. Ve bu kez hasetin değil, özümüze olan hasretin de reyting yapabileceğini görünce bir kez daha umutlandım.
Aga be.
Yalnız bir dizi överken nasıl eleştirilir de doktora yaptık bugün, çaktırma.
<laughs> Ya adamın harbiden çok değişik tarzı var ya. İyi yayınlar Tukan abi. Sons of the Forest çıktığında oynamayı düşünüyor musun? Bu Forest iki değil mi lan?
Aha.